Selamünaleyküm sevgili dostlar. Yakın geçmişte sizleri tanıştırdığım Yusuf kardeşimin çalışma arkadaşının, mesai arkadaşının e, bıçakları. Allah razı olsun, bizi tavsiye etmiş, getirdiler. Burada hanımlar, hanımlar diyeceğim. Hanımlar, kavanoz açmaya kalkıyorsunuz, bunlarla kırıyorsunuz. Yani bıçakların kırıldığına üzülmem de. Bu parçalar Allah muhafaza hiç ummadık bir yerde bir yerinize gelir, hassas bir yere, gözünüze gelir. Allah muhafaza buyursun. Ya ondan sonra alın başınıza dert. Bıçakla kavanoz açılmaz. Hele hele böyle ince esnek bıçaklarla hiç açılmaz. Bunlar yay gibidir. Allah muhafaza nereden kopup nereden patlayacağı belli olmaz. Kavanoz açmayınız. Lütfen kavanoz açmayınız. Bak bize de yazık. Eşlerinize de yazık. Yani bir bıçak biletene kadar iki bıçak biletme ücreti vermek zorunda kalacaklar. Yani biraz daha bir şey olsaydı yazık, günah. Bunları toparlamak için biz de farklı aletler kullanacağız. Hanımlar lütfen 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 kavanoz kapağı açmayınız. Elinizdeki ya bir tane bıçağı gerekiyorsa hani bir açacak alın. Olmadı başka bir şeyle yapın ama bunlarla açmayın bıçaklardan. Çok sert çelikleri, daha yumuşak bir malzeme seçin ve kavanoz açacağı yapın yani kendinize, ama bıçakla olmaz bu iş. Korkarım yani size zarar verecek. Arkadaşlar işte market bıçaklarından bir tanesi. Bir ağzını açabildik, bakın öbür taraf hala hala sıkıntı. Yani iki tarafı ayrı açtıkları için bir türlü şey yapamıyor. Bizi zorluyor. Şuraya bakar mısınız? Yani ağza.
Evet arkadaşlar, o bıçağın ağzını toparladık. Hatta o bıçak, bu bıçak, şu bıçak derler ya. Bu üç bıçağın ağzını da toparladık. Biz bıçağın çeliği, efendime söyleyeyim, e, müşterinin şusu busu demeden tüm bıçaklara aynı işlemleri uyguluyoruz arkadaşlar. Yani efendim ucuz bıçak, pahalı bıçak, e, kaliteli bıçak demiyoruz. Biz işlemi uyguluyoruz. O alabildiğince alıyor. Biz de efendim bunu falanca kişi getirdi, bunu fişmanca kişi getirdi, bunun hatırı bizde daha yüksek deyip bir tane eksik işlem yapmıyoruz. Yani sonuç itibariyle ne diyoruz? Yediğimiz yemen, kazandığımız ekmeğin hakkını vermemiz gerekiyor. Hayırlarda kullansınlar. Selam ve muhabbet ile.